Programlanabilir Okul Zili, Güler Güvenlik Okulunuzda Zamanı Akıllıca Yönetin.
Güler Güvenlik'in programlanabilir okul zili çözümleri, okullarınızda zaman yönetimini kolaylaştırmak ve düzeni sağlamak için özel olarak geliştirilmiştir. Bu sistemler esnek programlama özellikleri sayesinde ders başlangıçları, teneffüs saatleri ve diğer önemli zamanlamaları otomatik olarak yönetmenize olanak tanır. Modern tasarımı ve kullanıcı dostu arayüzü ile her türlü okul ortamında sorunsuz bir şekilde kullanılabilir. Programlanabilir okul zili, yüksek kaliteli ses çıkışı ile net ve anlaşılır duyurular yapmanızı sağlar. Programlanabilir zamanlayıcı özelliği sayesinde belirlenen saatlerde otomatik olarak çalışır ve öğrencilerin teneffüs saatlerini, ders değişikliklerini veya acil durum anonslarını etkili bir şekilde iletebilir. Bu sayede manuel müdahalelere gerek kalmadan düzenli ve verimli bir eğitim ortamı oluşturabilirsiniz. Dayanıklı ve sağlam yapısıyla öne çıkan programlanabilir okul zili, uzun ömürlü kullanım imkanı tanır ve zorlu çevre koşullarına karşı yüksek direnç gösterir. Suya ve toza dayanıklı tasarımı ile hem iç hem de dış mekanlarda güvenilir performans sunar. Enerji verimli yapısı sayesinde düşük güç tüketimiyle uzun süreli çalışma imkanı sağlar ve bakım maliyetlerinizi minimuma indirir. Ayrıca entegre güvenlik özellikleri ile sisteminizin korunmasını sağlar ve veri güvenliğinizi temin eder. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ekibi, programlanabilir okul zili sistemlerinizin en iyi şekilde çalışmasını sağlamak için titizlikle çalışır. Sisteminizin kurulumu sırasında ihtiyaçlarınıza en uygun yapılandırmayı sunarak okulunuzun altyapısına sorunsuz ve etkili bir şekilde entegre olmasını garanti ederiz. Ayrıca sürekli teknik destek hizmetlerimizle herhangi bir sorunla karşılaştığınızda hızlı ve etkili çözümler sunarak sisteminizin kesintisiz çalışmasını temin ederiz. Programlanabilir okul ziliyle okullarınızda zaman yönetimini akıllıca gerçekleştirerek daha düzenli ve verimli bir eğitim ortamı oluşturun. Güler Güvenlik'in bu üstün çözümleri sayesinde öğrencilerinizin ve personelinizin günlük programlarını kolaylıkla takip edebilir, disiplin ve düzeni sağlamada etkin bir rol oynayabilirsiniz. Güvenliğinizi ve zaman yönetiminizi artırmak için Güler Güvenlik'in programlanabilir okul zili çözümlerini tercih edin. Bu sayede her an her yerde maksimum verimlilik ve düzen elde edersiniz.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.